Selam herkese. Asistanım Kimya ders kanalındasınız değerli arkadaşlar. Ben Mehmet Hocanız. Öncelikle hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. 2021 tayfı için dün bir tanışma videosu başlığı altında yaz tatilinde kimyaya nasıl çalışmalıyız? TYT'ye mi ağırlık vermeliyiz yoksa AYT'yi mi kasmalıyız? Bu tür soruların yanıtlarını dünkü videomda sizlere anlatmaya çalışmıştım. Eğer halen izlemeyen varsa bu videomu muhakkak izlesinler. Bugünkü videomuzda ise siz değerli arkadaşlar için kimyaya nasıl çalışmalıyız? Bu sorunun yanıtını vermeye çalışacağım bir kimya öğretmeni olarak. Çünkü bakıldığı zaman önümüzde büyük bir yaz tatili var. Tabii biz tatil modunda olmayacağız. Onu öncelikle belirtmek istiyorum. Yani zamanımız var, isteğimiz var, arzumuz var, çalışmak istiyoruz. Artı hedeflerimiz var, hedeflerimize ulaşmak istiyoruz. Bu bağlamda değerli arkadaşlar böyle kimyaya bodoslama dalmaktansa hani planlı programlı çalışmak her zaman evladır. Dolayısıyla az zamanda çok iş çıkarma adına, çünkü sadece kimya da çalışmayacaksınız, diğer derslere de çalışmanız gerekiyor. Yani bu kadar kısa bir zaman diliminde çok iş çıkarma adına arkadaşlar planlı programlı olmak her zaman iyidir. Evet, kimyaya nasıl çalışmalıyız? Bu sorunun yanıtını vermeye çalışacağım. Şimdi öğrenci gruplarını temel seviye, orta seviye, ileri seviye olarak gruplandırdığımız zaman her 3 seviye içinde değerli arkadaşlar en önemli tavsiyem, bakınız burada da yazıyor, not alacağınız bir defteriniz olsun. Bu gerçekten önemli. Ben kendi üniversite sınavına hazırlanırken kendi dönemimde de aynı şekilde bir defter tutmuştum. Bu defteri hiçbir zaman yanımdan eksik etmedim. Çantamda her zaman bulunuyordu. En ufak bir unutkanlıkta hemen açıp bakıyordum tekrarlama amaçlı. Yani gerçekten çok işime yaradı. Tabii kendi uyguladığım bu yolu sizlere de tavsiye etmek istiyorum. Yani bir defteriniz muhakkak olsun. Not alınacak bir defteri temin ettikten sonra değerli arkadaşlar artık kimyaya çalışmaya başlayabiliriz. Nasıl çalışacağız? Eğer bireysel çalışacaksanız muhtemelen YouTube üzerinden bir öğretmeni takip ederek bunu yapacaksınız. İnşallah benim de hedeflerim var. Kendi kanalımda hem TYT olsun hem AYT olsun konu anlatımlarının tamamını yapacağım. Şöyle de diyebilirsiniz. Hocam ben yaz tatilinde bireysel çalışmayacağım. Bir kursa kayıtlıyım. Kursumuzun da yaz kampı olacak. Bu da güzel. Ya da özel ders alacağım gibi bu tarz şeyler de olabilir. Yine aynı şekilde değerli arkadaşlar defter, not almanızı istiyorum. Bu onlara engel değil. Yani dershanedeki hocanız not almayın dese bile, ki böyle bir şey diyeceğini zannetmiyorum, ya da yetişemezseniz onun hızına, muhakkak arkadaşlar not almanızı istiyorum. Bu çok önemli. Çünkü ilerleyen dönemlerde konular üst üste bindiği zaman bu not defteri almış olduğunuz notlar arkadaşlar günlük, haftalık, aylık tekrarlarda çok işinize yarayacak. Gerçekten bana dua edeceksiniz. Şimdi bu aşamalar tamam dedikten sonra artık ben konuyu anladım. Bundan sonra ne yapacağız? Konuyu pekiştirme açısından kendimize değerli arkadaşlar Uygun bir soru bankası temin edeceğiz. Bu da önemli. Çünkü konuyu çalışmak yeterli olmuyor arkadaşlar bizim ülkemizdeki sınav sisteminde. Yani sadece konuyu bitirdim artık ben tamam diyemiyorsunuz. Çok soru taramanız lazım. Yani piyasadaki tüm neredeyse soru bankalarını da bitirmeniz gerekiyor. Böyle başarılı olabiliniyor. Hem zamanı iyi değerlendirme açısından, hem hızlılığı kazanmak açısından, hem de arkadaşlar piyasadaki tüm yayın evlerinin soru tiplerini görmek açısından bu çok önemli. Tabii biz yaz tatilinde bir tane soru bankası üzerinden konuya hakim olmak istiyoruz. İlerleyen dönemlerde dönemin sonlarına doğru farklı soru bankaları da çözmenizi zaten şiddetle isteyeceğim. Tabii sizlerle şunu da paylaşmak istiyorum. Birkaç güne kadar inşallah sizlere bir kaynak önerisi adı altında bir video çekimi daha yapacağım. Böyle bir içerik paylaşmayı düşünüyorum. Hangi seviyeye hangi kitap uygun? Özellikle öğrencilerden bu tarz arkadaşlar sorular bana çok geliyor. Hocam hangi kitabı alıp çözelim? Şu kitap iyi midir? Bu kitabı alırsak pişman olur muyuz? Gibi gibi sorular çok geliyor. Bununla ilgili arkadaşlar bekleyin, bir video çekimim olacak. Sizlere bu soruların yanıtını da vermeye çalışacağım. Evet, şimdi soru bankamızı seçtik. Konuya çalıştık. Konuya artık hakimiz. Ne yapacağız? Soru çözeceğiz. Çalıştığımız ünite ile ilgili arkadaşlar soru bankasındaki soruların tamamını çözmenizi istiyorum. Bu çok önemli. Bakınız bunu geriye atmayın. Çünkü makas açıldıkça konular üst üste bineceği için artık onu yakalamak zor oluyor. Yani hoca konuyu bitirdikten sonra hemen o konunun arkadaşlar sorularını çözmenizi istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu süreci yönetebilirsiniz. Aksi halde ne oluyor biliyor musunuz? Bakın ben size söyleyeyim. Şimdi yolun başındayız ya. Bu da gerçekten önemli. Gördüğüm kadarıyla, yaşadığım kadarıyla öğrenci tamam diyor, ben bu işe varım. Dershaneye kaydoluyor. Tonlarca para veriyor. Sonra okul yükü de başlıyor. Yani hem dershane hem okul. Bazı öğrenciler staj da yapacak. Meslek liseli öğrenciler, özellikle sağlık meslek liseli öğrencileri. Bakınız üçü de binince gerçekten yükü ağır oluyor çocuğun. Hak veriyorum yani ona. Hepsini götürmek gerçekten zor. Şimdi ne oluyor? Ben bunu yarın bakarım diyor. Tamam diyor, ben bunu anladım. Sorularını yarın çözerim diyor. Matematik dersine giriyor. Aynı şekilde onu da yarın atıyor. Bir bakıyorsun hepsi yarına kalmış. Sonra yarın geliyor. Yarın da diyor ki ne ya diyor, ben zaten diyor kimyayı yapamıyorum diyor. Kimya kalsın. Matematik, Türkçe önemli. Zaten onları yaparsam yeterli. Sonra bir bakıyorsun zaman geçiyor. Türkçeyi de bırakıyor. Sonra bir bakıyorsun matematiği de bırakıyor. Diyorsun ben bu sene zaten Çok yoğundum. İşte zaten bir yıl daha hakkım var. Ben mezuna kalıyorum. Olay bu şekilde gerçekleşiyor. Bakınız baştan işi hakim olursanız, yani ipin ucunu bırakmazsanız büyüklerin tabiriyle baştan arkadaşlar böyle işi sıkıca tutarsanız şu dönemden itibaren bu işi götürürsünüz. Çünkü sınava hazırlanmak, YKS sınavlarına hazırlanmak bir süreçtir. İlk başlangıçta çok enerjiniz vardır, aşkınız, şevkiniz tamdır ama üst üste diğer şeyler de binince okul dönemi giriyor, yazılılar başlayacak. Gerçekten çok yoğun oluyorsunuz. Sizlere kesinlikle hak veriyorum. İşte bunların yaşanmaması açısından bu yaz tatili değerlendirmekte çok fayda var diye düşünüyorum. Yaz tatilinde eğer siz bir önceki videomdan da demiştim. Eğer ayt konularını hallederseniz 11. sınıfın gerçekten bakın dönem içerisinde çok büyük bir rahatlık olacaktır. Bakın gerçekten bu açıdan bana çok dua edeceksiniz. Yani çünkü biliyorum yani bunları sizlerde gördüm. Daha önceki öğrencilerimde gördüm. Yani dönemin sonuna doğru çalışma aşkı geliyor çocuğun. Ki hocam diyor keşke dönem içerisinde daha çok çalışsaydım. Şu anki çalıştığım gibi çalışsaydım diyor. Ben bu sınavı kazanırdım diyor. Ama iş işten geçiyor işte. İşi şimdiden sıkı tutarsanız bakın şu anda zaman çok. Değil mi? Çok yani yaz tatilimiz kendimize ait. Eğer yaz tatili modunda olursanız bu olay yine bitmez. Bakınız baştan söylüyorum. Eğer yaz tatili iyi değerlendiremezsiniz, eğer hedefiniz de yüksekse gerçekten bu sene ders çalışmayın. Çünkü bir yeri kazanamazsınız. Yani bu kadar açık konuşuyorum yani. Eğer hedefiniz yüksekse tabii. Yani böyle tıp kazanmak istiyorsanız, eczacılık, diş hekimliği okumak istiyorsanız yaz tatilinizde arkadaşlar çalışmak zorundasınız. Yani bu kadar net konuşuyorum. Şimdi kitabı seçtik. Şimdi arkadaşlar sizlere şunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Yani bu videomuz biraz samimi dille gelişiyor. Böyle ben profesyonel değilim arkadaşlar. Hani böyle kes kopyala falan değil. Kendi içimden gelenleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bunu fark etmişsinizdir de. Bu seneki ve geçmiş yıllardaki sorulara baktığım zaman kimya adına konuşuyorum. Klasik sorular geliyor. Yani aslında bu sene ben böyle biraz yeni nesil tarzı sorular, bilgi beceri temelli sorular gelebileceğini düşünmüştüm. Neden? Çünkü Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu çalışma sorularına baktığınız zaman, bakınız siz de buna lütfen, önemli. Çünkü onlar bizim için referanstır. Onlar bizim için arkadaşlar örnektir. Hani beklediğim oydu. Yazarlar da yayın evleri de artık buna hazırlar. Kitaplarına bakarsanız yeni nesil sorular çok var. Artık son testler hep onlarla dolu. Hani ben de en azından birkaç soruyu böyle bekliyordum ama biraz hayal kırıklığı oldu. Gelmedi yani. Kimyada böyle bir tarz soru gelmedi. Klasik geldi. Yani Siz konuya çalışıyorsunuz, sorularını çözüyorsunuz. Aynı tip sorular sınavda geliyor. Netli sorular, biraz bilgiyle çözebilecek tarz sorulardı. Yeni nesil sorular şöyle, onlardan biraz bahsedeyim. Adam yukarıda size bir paragraf veriyor. İşte matematikte görüyorsunuz, onlardan geliyor. O paragrafın içerisinde bilgi var. Yani aslında konuya çalışmanıza gerek yok şimdi. Yani yeni nesil tarz sorularda konuya çok bilmenize gerek yok. Çünkü adam zaten sana konuyu veriyor. O konuyu ne kadar hakim oldun, okuduğun paragrafa ne kadar hakim oldun diye aşağıda sana onunla alakalı soru soruyor. Yani yeni nesil tarz soru dediğimiz şey bu aslında. Yani konu içerisinden cımbızlayıp sana soru soruyor. İşte bu paragrafın ana fikri nedir gibi. Türkçe'de böyle çıkıyor ya. İşte kimyada da ona benzer, onunla ilgili aşağıda arkadaşlar seçeneklerde ya da öncüllerde size bununla alakalı soru soruyor. Aslında sorunun uzunluğuna bakınca gerçekten öğrencinin gözü korkuyor. Ama halbuki soruya şöyle biraz daha derinlemesine inince sorunun çok basit olduğunu görüyorsunuz. Hemen 2 saniyede hemen çözüp geçiyorsunuz. Yani o açıdan yeni nesil sorulara bu şekilde yaklaşmak lazım. Onu da ilerleyen dönemlerde zaten yine sinyalini verecektir. Hem müfredatta kazanımlara uygun soru tiplerini yayınladığı zaman bizler de sizlere arkadaşlar tavsiyelerde bulunacağız. Yani burada şunu demeye çalışıyorum. Bizim çalışma sistemimiz arkadaşlar bize gelebilecek, bize sorulacak sorulara göre değişecektir. Eğer klasik sorular sorulacaksa değerli arkadaşlar şu anki piyasadaki soru bankalarını çözerekten halledebilirsiniz. Ama yeni nesil sorular sorulacaksa piyasadaki arkadaşlar tüm soru bankalarını çözmeniz gerekiyor. Yani yaklaşık bir 10.000 tane soru çözerekten, yani yaklaşık yani kimya adına konuşuyorum, 10.000 yani genel olarak söyledim. Kimya adına en az 4-5 kitap bitirmeniz gerekiyor ki yeni nesil soruları da görüp arkadaşlar o eksiğinizi kapataraktan ben hazırım diyebilmeniz gerekir. Yani bu bize gelebilecek sorularla alakalı bir sistemden bahsediyorum. Onun için seviyeye uygun bir soru bankası önemli. Dediğim gibi ilerleyen dönemlerde, ilerleyen günlerde size bununla alakalı bir kaynak önerisinde de bulunacağım. Bunu da beklemenizi öneriyorum. Diğer bir husustan bahsetmek istiyorum. Şimdi soru bankasını belirledik, sorularını çözdük, eyvallah, ama illaki yapamadığımız sorular çıkacak. Bak burası önemli. Burayı çok es geçiyorsunuz. Yapamadığınız soruları değerli arkadaşlar muhakkak öğretmeninize sorun. Bu çok önemli. Siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Zaten bildiklerinizi yapıyorsunuz doğruları. Yapamadıklarınız peki ne olacak? Onlardan ders çıkartmadıktan sonra aynı tip soru başka bir kaynakta geldiği zaman yine yapamazsanız o zaman her şey boşa gider. Önemli olan o yapamadıklarınızı değerli arkadaşlar aynı hataya düşmemek için o hatayı arkadaşlar tekrar etmemek adına yapamadığınız soruyu arkadaşlar anlamak. Nerede hata yapmışsınız? Nasıl ben burada bu hatayı yapmışım? Ve bu soru nasıl çözülür sorularının yanıtlarını O soruyu öğretmeninize soraraktan gidermeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Birçoğunuz bunu yapmıyor. Yani ben bu konuda müzdaribim. Yani kendi çalıştığım kurumda da arkadaşlar bu çok yoktu. Yani konuyu anlatıyoruz. Çocuklar soruları çözüyor. Eyvallah, mutluluk verici. Ama gelip soru sormuyorlar. Bu çok kötü bir şey. Yani hani çok belli tipler vardır. Onlar gelip soruyor. Ama siz soru sormazsanız arkadaşlar bu iş olmaz. Aynı hatayı tekrar yapmaya müsait demeksiniz. Yani ne olacak? Yapamadığınız soruyu gideceksiniz hocanıza soracaksınız. Bu kadar basit. Yani bunu online derste de olsun, birebirde de olsun muhakkak hocanıza, öğretmeninize arkadaşlar sormanız gerekiyor ki aynı hataları tekrar etmeyesiniz. Hatanızdan ders çıkartasınız. Yani bu illa soru bankasının yapamadığın soruları değil, denemelerde de aynı şekilde. Yani muhakkak öğretmenlerinize o soruları arkadaşlar sorun. Bu da benim en önemli tavsiyelerimden bir tanesi. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Evet değerli arkadaşlar, sıradaki sizlere önerim, bu da benim için çok önemli. Günlük, haftalık, aylık tekrarlar. Dediğim gibi sadece kimyaya çalışmıyorsunuz. Diğer derslere de çalışıyorsunuz. Onların yükleri de üst üste binince değerli arkadaşlar belli bir noktadan sonra, zaman geçtikten sonra o dersteki çalışmış olduğunuz konuların bir kısmını unutabilirsiniz. Bu çok doğal bir şey. İşte bu unutma olayını aza indirgemek adına arkadaşlar günlük tekrar yapmanızı istiyorum. Atıyorum dershanede öğretmeninizi dinlediniz. Eve gelip muhakkak tekrar etmeniz lazım. Arkadaşlar 5 dakika, 10 dakika neyse artık o tekrarı yapmak zorundasınız. Eğer yaparsanız gerçekten bunun faydasını görürsünüz. Diyelim ki yapmadınız. Bir hafta sarktı, 2 hafta sarktı, yine makas açılacak. O konuyu arkadaşlar tamamen unutacaksınız. Hem o günkü gittiğiniz enerjiniz, o günkü gittiğiniz zamanınız israf olacak. Yani bakınız bunlar hep şeyi etkiliyor. O konuyu kalıcı hale getirmek istiyorsanız günlük o öğretmeni dinledikten sonra ya da kendi dersinizi çalıştıktan sonra kendinize böyle kendi odanıza geçiyorsunuz. Bireysel tekrarlarınızı yapıyorsunuz. Bir de haftalık tekrarlarınızı yapıyorsunuz. Bir de arkadaşlar aylık tekrarlarınızı yapıyorsunuz. Eğer bunları yaparsanız gerçekten o konunun kalıcılığı uzun süre arkadaşlar zihninizde yer edinecektir ve unutmanız imkansızdır. Bununla ilgili değerli arkadaşlar bilimsel çalışmalar da var. Bakabilirsiniz makaleleri internetten bulmak kolay. Günlük, haftalık, aylık tekrarlar yapılınca bilgi birikimimizin arkadaşlar kalıcılığı daha uzun yıllara sarkacaktır. Bu da bizim açımızdan fayda verir. Ben halen lise yıllarımda çalışmış olduğum tarih ve coğrafya derslerindeki bilgilerimi hatırlıyorum. O dönemde de çok tekrar etmiştim. Bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Bakınız hatırlayabiliyorum yani. Onları kalıcı hale getirmişiz. Bunu eğer sizler de yaparsanız aynı şekilde günlük, haftalık, aylık tekrarlar hem zamandan da tasarruf edeceksiniz. Kesinlikle bunları israf gözüyle bakmayın arkadaşlar. Lütfen bu dediklerimi arkadaşlar uymaya çalışın. Karlı siz olacaksınız. Umarım yıl sonunda Böyle gönlünüzdeki gibi, hayalinizdeki gibi bir sınav geçirir ve güzel üniversitelere gidersiniz. Benim diyeceklerim bu kadar şimdilik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyorum. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız kanalıma abone olup like yapmayı lütfen unutmayalım. Bildirimlerinizi açmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlar bir de kendi kişisel görüşlerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız onları okuyorum. Onlara göre kanalımın şekillendirmesini yapıyorum. Dediğim gibi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.